Zilyoner! Tattam! Zilyonerle zenginlik yarışı başlıyor. Eşleşen kartları topla, servet kazan, zilyoner ol. Oyunun amacı eşleşen kartları toplayıp en değerli servet portföyünü oluşturmak. Oyunda 4 grup var. Mavi grup benzersiz deneyimler, bronz grup lüks yatırımlar, gümüş grup değerli varlıklar ve altın grup en değerli yatırımlar. Altın gruptan sadece üçer kart var ve en yüksek değere sahip. Önce kartları karıştırın. Sonrasında 4 tane kartı masanın ortasına açık şekilde koyun. Sıranız geldiğinde merkezde elinizle eşleşen kart varsa alın ve önünüze koyun. Eşleşme yoksa elinizdeki bir kartı masaya atın. İlk atılan kartla havuz oluşmaya başlar. Sonraki eşleşmeyen kartlar da birer birer havuza eklenir. Eğer elinize uyuyorsa havuzun en üstündeki kartla ya da rakibinizin önündeki açık bir kartla eşleşme yapabilirsiniz. Rakibinizin önündeki kartlarla eşleşme varsa o kartları devralabilirsiniz. Oyun eldeki kartlar bittikçe dörder tane dağıtarak devam eder. Ve en sonunda kartlar tükendiğinde herkes önündeki kartların toplam değerini hesaplar. En yüksek servete ulaşan tebrikler, zilyoner olmuştur. Ve bir ipucu, iki desteğiyle oyuncu sayısını veya servetinizi katlayabilirsiniz.